Abi ben anlamıyorum. Bak burada kilit işareti yok ama kapı açılmıyor. Oo, havuz gibi. İyi geceler sevgili konuşan pisicikler ailem. Ben Gaffur. Ama konuşan pisiciklerden Gaffur. Evet arkadaşlar, gece oldu. Ben de buraya geldim sığınağıma hemen. Çünkü burası az da olsa ısınıyor arkadaşlar. Tamam, demirlerden buz gibi hava, hava giriyor ama olsun. Gene de bu kapıyı açınca daha da üşüyorum. Ha, kapalı dursun. Şimdi arkadaşlar iyi isterseniz dün neler yaptık bir hatırlayalım. O sahte kargaya isim verdik, kırmızı şortli. <laughs> Ondan sonra cuma yanan yerde bir adet kırmızı anahtar bulduk. Ki bence bu kırmızı anahtar o sahte karganın evindeki gizli bir odayı açacak. Bundan eminiz. Ondan sonracıma şunda karar kıldık. Bizim bir tanecik kargamızı, bu dayı var ya Wilson. O kötü Wilson bence bizim kargamızı kendi elleriyle gitti bu sahte kırmızı şortli kargaya verdi. Bunda hemfikir miyiz arkadaşlar? O yüzden kargamız o evde olabilir. Ama e, şimdi hiçbir şey yapamayız çünkü hava çok karanlık. O yüzden ne yapacağız? Sabaha bekleyeceğiz. Hadi Allah rahatlık versin. Dur ya, burada uyunmaz ki. Hmm, şu tarafa geçeyim. Bu taraf daha sıcak. Burada uyuyabilirim. Ama dikkat etmem gereken bir şey var. Şöyle döndüğüm zaman kuyruğum yanabilir. <laughs> O yüzden dikkat etmem gerekiyor. Hadi iyi geceler. Tutmayın beni, uyuyacağım. <coughs> Hayırlı sabahlar sevgili pislikler ailem. Evet. Operasyon başlasın mı ha? Hadi malzemelerimizi alalım. Bir adet enehter. Fenere gerek yok zaten gündüz. Mıknatısı alalım mı? Çünkü biliyorsunuz mıknatıs ne işe yarar? Levyeyi almaya yarar. Belki karşımıza bir levye çıkar. Bir dakika, zaten elimizde bir mıknatıs olduğuna göre o zaman levye kesin işimize yarayacak bir şey arkadaşlar. Levyeyi bulmamız şart. Ama önce anahtarla şu hangi odayı açacak çok merak ediyorum. Hadi gidelim. Çok konuştuk be. Sus! Kendi kendime de kızabiliyorum çok şükür. <laughs> Arkadaşlar kargam olmadığı zaman işte böyle deliriyorum. Kargasızlık zor be. Ama az kaldı. <coughs> Bu arada biraz hasta olmuşum. Geçmiş olsun, yorumlarınızı bekliyorum. Kırmızı şortli nerede? İçeride mi? Aha orada. Dur dur, bizi görmesin, hemen içeri geçelim. Geliyor of.
Hmm, ne yapıyorsun bakayım gizli gizli gene? Gelmiş soytarı kedi.
Kırmızı şortli ne yapıyorsun? <laughs> Günaydın.
Kalk. Şey ya, karga güzeldi.
Olur mu ya? Senin bir ismin var. Kırmızı şortli. <laughs> Delir bakayım sinirden.
Hmm.
Hayırdır, neye kızdın? Yoksa isminden mi rahatsız oldun?
Aa, ne alakası var ya? Ben senin gelmene kızdım. Hani küsmüştün bana. Nefret etmiyor musun benden?
Evet, ben senden nefret ediyorum artık.
Arkadaşlar rol yapmamız gerekiyor burada. Hmm, oyunculuk yükleniyor. Evet şu an oyuncu Gaffur geldi. Ehem, e, şey. E, biliyorsun ki biz seninle bayağı sıkı arkadaştık yani. Ben sana bir sürü hediyeler verdim, eşyalarımı verdim. Sende benim eşyalarım var. Onları almadan hiçbir yere gitmem. Hepsini alacağım senden. Eve girmek için güzel bir bahane yani arkadaşlar lütfen. Daha iyisini bulacaksanız siz söyleyin. <laughs> Allah Allah.
Hı, tamam be.
Hadi gidelim arkadaşlar evine. Kırmızı şortlu ne yapıyor orada? Allah Allah. Neyse biz eve girelim arkadaşlar çaktırmadan. Şu anahtarımızı alalım patimize. Ve açacağı kapıyı bulmaya başlayalım. Şurayı kapat. Ay burada bir sürü şey var. Buralara da bakalım ama ha. Oy. Kırmızı şortlu çıktı arkadaşlar. Çabuk saklan saklan saklan. Heh. Uf, yakalanıyordum az kalsın ya. Tamam eve girmenin yolunu bulduk hani ne bileyim sende eşyam var falan filan yalanıyla girdik. Ey şimdi ne edecek arkadaşlar, eve girdik okey. Ama bu bizi yakaladığı an kuyruğumuzdan tutar hop diye fırlatır. Eyvah geliyor geliyor. Ya dışarı çık işte, hava ne kadar güzel mis gibi. Kırmızı şortlu. Abi çok çok komik ya ismi. Hmm, geliyor. Geliyor arkadaşlar, kedi hislerim şu an titremeye başladı. Bakın tüylerim titriyor. E, kedi olmanın da avantajları işte arkadaşlar. Hislerimiz aşırı kuvvetli. Gitti şu an bak. Anam! Evet aşırı kuvvetliymiş gerçekten de. Bu arada o üst kata mı çıktı? Süper. Anam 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 anam. Bizi görmedi değil mi?
Gel buraya bakayım. Demek buradasın.
Kedi olmanın da avantajları işte arkadaşlar. Hislerimiz aşırı kuvvetli.
Ee, şey arkadaşlar benim kedi hislerimin acilen tamir bakımı gelmiş. <laughs> Bozulmuş birazcık. <coughs> En yakın zamanda kedi hislerimi bir tamirciye göstermem gerekiyor ve kırmızı şortlu dışarı çıkmış. Oha! İlk defa bu kadar uzakta gördüm evinden. Nereye gidiyor? Oha! Şu an o kadar çok merak ediyorum ki nereye gittiğini ama ev boşken bence ben eve girmeyi tercih ediyorum. Çabuk çabuk pati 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 pati. Kapat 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 kapat. Bu anahtar nereye açıyor? Hadi bulalım artık şunu. Burası banyo. Banyoyu geç abi. Geç geç geç. Şuralara çekmecelere bak, bir şeyler olabilir. Boş. Bomboş. Bomboş boş. Çekmeceler çekmeceler boş. Bomboş. Bomboş boş. Bomboş boş boş. Hmm, hiçbir şey yok. Evet, ay çok heyecanlıyım. Ne yazıyor burada? Hide here me. Benim ne diyor oğlum? İngilizcem yok lan. Bu kapı açılmıyor. E kilitli de değil. Garip bir kapı. Hmm, tamam panik yapmayalım. Kırmızı şortlu yok şu an. Panik yapma Gaffur. Sakin, sakin. Evet, buralara baktık mı? Baktık. O değil mi? Baktık evet. Bak iyice panik olmaya başladım. Burada bir şey yok. Abi ev bomboş. Anam heykeli var burada manyağın.
Aha, burada bir şey var. Yok, burası da boş. Hmm, şurası açılıyor mu? Açılmıyor. Burası kilitli zaten Gaffur. Burası. Anam burası zaten dışarı çıkıyormuş. <laughs> Arkadaşlar buraya geldik mi? Aha. Aha, kırmızı şortların yatak odası. Ha, işte kesin buralarda bir şey vardır. Hadi bakalım. Evet biliyorum. İzinsiz girmek yasak bir kişinin özel odasına ama benim kargamı aldılar. Nasıl ya? Hiçbir ipucu bile yok. Bomboş. Of, bir şey olmalı ya. Yok işte. Yok. Hiçbir şey yok. Şu yatağına da bir bakayım. Üf, şuna bak. Leş gibi ya. Leş gibi. İnsan bir toparlar diyeceğim. Sen insan değilsin. Hop. Hadi çıkalım. Burayı açmıyor arkadaşlar bu anahtar. Bu anahtar demek ki alt katta hiçbir odayı açmıyor arkadaşlar. İnat yapmaya gerek yok. Üst kata çıkalım. Of. Ne oluyor ya? Aha. O evet işte bu ya. Heh. Kapat abi şurayı da. Hmm. Oh be. Oh. Arkadaşlar bir nefes alın ya. Üf, panik atak krizi geçiriyordum neredeyse. Tamam artık panik manik kalmayın arkadaşlar. Belli ki bu odada bir şeyler var. Bir gizem var. Halledecek, halledecek, hiç merak etmeyin. Evet hemen şöyle çıkmaya başlayalım şuradan. Hop oy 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 oy. Aha işte buradasın. Anahtar anahtarı getiriyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani şöyle kırmızı anahtar gır, e, gri beyaz mı diyeyim? Gri anahtarı getiriyor, anladınız? Kırmızı şortlu kırmızı anahtar. <laughs> Hadi gidelim. Daha fazla kafa... Anam ne oluyor lan? Oğlum hareket etmeyin lan. <laughs> Şş, beyler. Beyler sakin ya. Ne alıp veremediğiniz var kanki? He? Kavga etmeyin gençler. Allah Allah. Sakin olun ya. Sen şuraya geç bakayım. Ayrıl ayrıl. Siz kavga ediyorsunuz yan yana durunca. Ayrıl. Ha sen şöyle uzağa git. Hop. Ha, hadi. Kavga etmeyin tamam mı? Uslu uslu durun. Hmm, çok kızarım ben size. Evet arkadaşlar üst katta başka neler var? Bakalım hemen araştırmaya başlayalım. Boş. Bomboş. Hmm. Burada bir şey var mı? Yok, burası açılmıyormuş. <coughs> Ay üşütmüşüm ya. Evet. Buzdolabımız var. Boş. Bomboş.
Yani bir yemek olsa şaşarım zaten. Ve buraya bakalım. Boş. Şöyle üst kata bakalım. E, e, bir şey yok. Radyo. Ver müziği. Ver müziği. <laughs> Evet, burası bomboş arkadaşlar. Şu, şurada bir kapı var ama bir dakika. Kilitli mi? Bir dakika, bir dakika. Bu kapı açar mı orayı? Abi ben anlamıyorum. Bak burada kilit işareti yok ama kapı açılmıyor. Hanım! Hanım! <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Yerimden zıpladım. Yer... Allah'ım ya Rabbim sen... Tövbe estağfurullah tövbe. Arkadaşlar böyle bir korku yok. Ben o kadar Granny'ler, Freddy'ler oynadım. Böyle korktuğumu inanın hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Bir anda çıktık. Uf, tövbe estağfurullah tövbe. Arkamı şöyle bir döndüm. <laughs> Kırmızı şortlu oradaydı. Evet arkadaşlar. Patimize bir bakalım. Kırmızı anahtarımızı hop şöyle atalım. Nasıl olsa oraya attık. İhtiyacımız yok. Direkt üst kata mı çıksak arkadaşlar? Ben inanıyorum ya. Kargamızı kurtar kurtarmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Dayının elinden kurtardık. Bu sefer de kırmızı şortlu aldı. Ama kırmızı şortlarında... O of. Yavaş ol yavaş.
Kar, sniper kar, kargayım ben.
Ama sen artık e, kırmızı şortlusun.
Aa!
<laughs> Nasıl da sinirleniyor. Of, kafamdan vurdu ya manyak. Şimdi sahte karga hangi odada bakalım bir arkadaşlar. Ona göre direkt üst kata hücum diye çıkacağız, tamam mı? Hiç anlamayacak bile. Bak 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 ya. Küresel ısınma var. Kutup ayıları orada eriyor. Susuzluktan ölüyor Afrika'daki insanlar. Ama bizim kırmızı şortlu suyu açık bırakıyor. Olur mu bu ya? Arkadaşlar benim önce şu, hemen şunu halletmem gerekiyor. Çok kötü oldum ya. Tövbe estağfurullah tövbe ya. Heh. Biraz biraz bunları öğren ya.
Aa! Suyumu sen mi kapattın?
Evet ben kapattım. Ne öyle açmışsın? İsraf haramdır, haram haram.
Hı, sana ne be? Ben ödüyorum suyun parasını.
Tamam sen ödüyor olabilirsin de bu israfa girmem mi gerekiyor Afrika'daki, Afrika'daki çocuklar susuzken? He?
Hı?
Kaçma işte böyle kaçarsın. Kırmızı şortlu. Bir daha açmaz inşallah değil mi ya? Bakayım bir. Aferin. En azından laf dinliyor. Ne oluyor lan?
Deprem mi oluyor?
Aa! Deprem oluyor, kaç Gaffur. Hmm, şey, ben depremden hiç korkmuyorum. Sen, sen korkuyor musun?
Ben korkuyorum da. Sen hiç korkmuyor musun gerçekten?
Hmm, bak eve gel tekrar giriyorum, hiç korkmuyorum.
Vay canına. Bizim gerçek karga olsaydı deprem deprem olduğunda tam üç gün üç gece dışarıda kalmıştı. Şimdi korkmuş mudur acaba? Deprem oldu ya biraz ön- biraz önce. Yoksa burada mı ki? Of. Kurtaracağım seni kargacığım. Merak etme.
Kalk, çık evimden.
Evet arkadaşlar. Her geçen gün kargamıza pati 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 bir pati daha yaklaşıyoruz. Uf. Şunları hemen şuraya koyalım kaybolmadan. Hop bak gene anahtar dik geldi. Ya videoyu kapatırken böyle güzel hareketlerle kapatmak çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Evet. Evet sevgili pisicikler ailem. Kargamızı kurtarmamıza gerçekten de çok az kaldı. Neler yapacağız, neler edeceğiz yorumlara yazmayı unutmayın. Yani ben tek başıma kurtarmıyorum onu. Hep beraber kurtarıyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Videoya da like atmayı unutmayın. Ben konuşan pisiciklerden Gaffur. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.